yirmi dokuz Ağustos'ta tedavi gördüğü Yalova Devlet Hastanesi'nde yaşamını yitiren Vedat Türkali toprağa verildi. Pek çok eser bırakan usta edebiyatçı için Teşvikiye Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Ailesi ve okurlarının katıldığı törene H D P eş genel başkanları Figen Yüksekdağ ile Selahattin Demirtaş, C H P'li ve H D P'li milletvekilleri, Emek Partisi Genel Başkanı Selma Gürkan, Ö D P Başkanlar Kurulu üyesi Alper Taş, sendika ve meslek odası temsilcileri de katıldı.
Adaletli bir barış olacak sözü bizim için bir talimat olarak kalacak. Ve inşallah ülkemizde barışı Vedat Türkali ve onun gibi düşünenler, onun gibi mücadele edenlerin hatırına mutlaka gerçekleştireceğiz. Onuruyla, hakkıyla yaşanmış bir yaşam, tam bir devrimci yaşam. Hepimize böylesi bir yaşam ve böylesi bir ölüm nasip olur temennisinde bulunuyorum.
seksen yedi yıllarında İstanbul Üniversitesi'nde öğrenciyken şiir bestelemeye başlamıştım. O zaman eski bir kitabını buldum, Sahaflar Çarşısı'ndan, hiç unutmam. Orada ilk şiirdi zaten İstanbul şiiri. Besteledim. O gün bugündür de dimdik ayakta bir şarkı Mektepsiz İstanbul.
Romanlardan tanıdığımız kadar e, aynı zamanda barış mücadelesinden tanıyoruz, demokrasi mücadelesinden tanıyoruz, hak ihlallerine karşı vermiş olduğu insan hak mücadelelerinden tanıyoruz. E, bu nedenle e, kendisine diyebiliriz ki e, edebiyatın e, usta kalemlerinden olmakla birlikte e, demokrasi mücadelesinin, barış mücadelesinin, emek mücadelesinin neferlerinden birisiydi.
Vedat abi, Vedat babayı, Vedat Bey'i, Vedat Beyefendi'yi kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Tesellimiz bize bıraktığı eserler.
Cenaze töreninin ardından Türkali'nin naaşı defnedilmek üzere Zincirlikuyu Mezarlığı'na götürüldü ancak cenaze için yapılan yürüyüş polis engeline takıldı.
Polis müdahaleye başladı. Biber gazı atmaya başladı kitleye. Vedat Türkali'nin cenazesine gitmek isteyen kitle şu an polisin gazlı müdahalesiyle karşılaştı.
Ardından Türkali, Zincirlikuyu Mezarlığı'nda yapılan törenle iki bin on üç yılında kaybettiği eşi Merih Pirhasan'ın yanına defnedildi.